Cübbeli de gelin barışalım, dost olalım, işte hoca efendinin yanına götürün beni, bana himmet etsin diyor.
Evet.
E tamam görüşelim diyoruz. E bu sefer de ne diyor? Sen mürtetsin diyor. Allah Allah. E kardeşim mürtet adamın yanında ne işin var senin? Mürtet yani Müslümanken irtidat etmiş, Müslümanlıktan çıkmış adam demektir ki benim bildiğim e, Hanbeli, Maliki ve Şafii mezheplerine göre katledilmesi gerekir. Yani öldürülmesi gerekiyor mürtetin. Yani hayat hakkı yok.
İnşallah.
Ee, şimdi Cübbeli kimlere ne işaret veriyor onu da anlamadım. <laughs> Yani ne demek istiyor. Fetva veriyor yani mürtet diye. Dinden çıkmış mürtet. Yani katli vacip olmuş oluyor. Kendi kafasınca. Sebebi de şu. Diyor ki e, Hristiyanlara diyor Allah'ın dostu diyor diyor. E doğru. Adam Allah birdir diyor ve Allah'a inanıyorum diyor. Ben Allah birdir diyenler diyorum. Hristiyanlardan. Onu aç, yani açıklık geçiriyorum. E Musevilerden de adam Allah birdir deyince Allah'ın dostu olur. Şimdi ateistle Allah'ı inkar etmiş adamla aynı mı onu? Değil. Değil. Biri Allah'a inanıyor, biri Allah'a inanmıyor. O Allah'a düşman, o Allah'a dost. Allah'a dost. Ama Allah onu dost kabul ediyor mu ayrı meseledir. Ama adam bize adama sorduğumda ben Allah'a dostum diyor. Bu doğru. Allah'a dostça yaklaşıyor. E Allah onun dostluğunu kabul ediyor mu? O Allah katındadır. Onu biz bilemeyiz. Değil mi? Onun için o e, irtidat fetvası yanlış onun. Mürtet fetvası yanlış. Kimlere ne işaret veriyor onu da anlamadım ya. Herhalde kendi kafasını şöyle kökten bir çözüm düşünüyor olabilir. Cahillik yapmasın, aklını başına alsın. Böyle lafları bıraksın.
İnşallah.
Ee, hem diyor hoca efendi işte bize himmet etsin diyor. Ulan mürtet diyorsan sen nasıl himmet etsin sana? Ha?
Tabii.
Değil mi?
Şimdi yanınıza gelmek istiyor.
E yanıma gelmek istiyor, himmet, himmet edelim diyor, görüşelim diyor.
Sizden yardım istiyor. Himmet istiyor.
Efendim Mehmet Talu hocamızı aracı yapıyor, görüşelim diyor. E tamam, e o zaman mürtetle niye görüşüyorsun sen ya? Değil mi? İrtidat etmiş adamla niye görüşüyorsun? E demek kendi dinine kendi de inanmıyorsun sen. Ağzı, öfkede ağzından ne çıktığından haberi yok. Bak iddiaya bak sen şuradaki şu ya Allah birdir demesi, biz gece gündüz insanların Allah'a inanması için uğraşmıyor muyuz?
Tabii.
Dünyada yaygın olan ne? Allah'a inkar yaygın. Yani bir imansızlık var dünyada. Onun için Allah Hristiyanlar için Kur'an ayeti var. Onlara Allah birdir dedirtin diyor Allah ayette. Allah birdir de dedirtin. O konu üstünde durun diyor Hristiyanlarda. Evet. Allah'ın ayeti. Demek ki Allah onların Allah birdir demesini beğeniyor. Güzel görüyor ki bizi teşvik ediyor Allah. Allah birdir dedirtmek için. E, Allah'a o dost olduğunu söylediğinde biz deriz bu Allah'a dost.
E Allah onu dost olarak kabul ediyor mu? Bir, onu bilmiyoruz. Ama Allah birdir demesi çok hayatidir. Ondan sonra La ilahe illallah dedikten sonra Muhammeden Resulullah safhası başlar. Sonra Muhammeden Resulullah dedirtiriz. La ilahe illallah demeyene biz nasıl Muhammeden Resulullah dedirtelim? Değil mi? Adam diyor ki Muhammeden Resulullah diyorum ama la ilahe illallah demiyorum derse ne olacak? Hiçbir anlamı olmaz. Onun için Allah önce la ilahe illallah dedirtmemizi istiyor. E biz de bunun için uğraşıyoruz. E la ilahe illallah dediğinde Allah'a dost olmuş olur o. Yani kendi açısından dost olmuş olur. Allah'ın onu dost kabul etmesi için de Muhammeden Resulullah demesi lazım.
İnşallah.
İnşallah. Adnan Oktar'ın sohbetini dinledim internette. Yahudilerin kılını dokundurtmam, onlara bir şey yapan birisinin e, karşısında beni bulur. Onlar peygamber torunlarıdır diyor. E, bizim e, yedi emanımızdadır, güvencemizdedir diyor. Cevahir Otel'de basın toplantısı yapmış. O basın toplantısında bunları konuşmuş. Başka bir konuşmasında Hristiyanları kardeş olarak görüyor. Allah dostlar olarak kabul ediyoruz diyor. Ha, bu cübbenin konuşma. Vallahi böyle diyor. Kulağımla duydum bunu. Şimdi bunlara inanan ne olur? Kesin müşrik olur. Kesin mürtet olur. Dinden çıkar. Nikahı gider. <laughs> Yani şimdi bak, hem müşrik olmuşum, hem mürtet olmuşum, hem dinden çıkmışım, hem nikahım gitmiş. Yani eğer tabii <laughs> evli olursak nikahımız gitmiş oluyor. E, çünkü ayette Yahudi ve Hristiyanlar dost edinmeyin buyuruyor. Ve birkaç ayet daha misal getiriyor. Hadi kardeşim e, diyor, diyorsun ama Allah dostu ne demek? Şimdi kesin gittin. Mürtet oldun. Ya Allah birdir diyorsa, Allah'ı seviyorum diyorsa bu Allah'ın dostu olmuş olmuyor mu bu adam? E oluyor. Allah'ın dostluğunu kabul ediyor mu? E onu bilmiyoruz. Allah'ın dostluğunu kabul etmesi için Muhammed'e Resulullah demesi lazım.
Tabii.
Ama Allah'a dost olmuş. Bu doğru. E ben niye mürtet olayım bundan dolayı ya? Baksana ne nikah, ne iman, din, iman hepsi gitmiş diyor. <laughs> Burada Vatikan projesi ortaya çıkıyor. Ee, bizde uğraşanlar yani ana nokta meydana çıkıyor. Ama siz hala anlayamadınız diyor. Vatikan projesi diye bir Vatikan proje, proje yok Vatikan. Garibanın teki onlar. Köşeye sıkıştırmış gidiyorlar Darwinistler. Vatikan'da Darwinist propaganda yapıyorlar. Allah birdir, Allah yarattı dedirttirmiyor Vatikan.
Evet.
Darwinizmin olduğu dedirtiyor. Bak Oktar konuşacaktı, engellediler. Vatikan Darwinistlerin elinde.
Doğru.
Ama Büyük Ortadoğu projesi var. Bu doğru. Ee, bu deccali proje. Bu deccali projede Müslümanlarla Hristiyanları ve Yahudileri çarpıştırıp sel gibi kanlarını akıtmak istiyorlar. Onun için de cahil hocalar ortaya çıkarttılar. Müslümanları birbirine düşürtmeye çalışıyorlar.
Evet.